Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda en bebeğin dördüncü partını çekeceğiz. Dördüncü partında e, elbisesini öreceğiz. Şöyle, elbisesi zaten tek parçadan oluşuyor arkadaşlar. E, kıyafetini üzerinde örmüştük hatırlarsanız. Şöyle göstereyim. Bakın. Şu kısmını üzerinde ördük. Elbiseyi de tek parça halinde şöyle beraber öreceğiz. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Altta da Instagram hesabım var, Beyzalle Craft. Oradan beni takip ederseniz bundan mutluluk duyarım. Evet, vakit geçirmeden hemen bebeğimizin elbisesini şu kısmından örmeye başlıyoruz. Bebeğimizin elbisesini örmek için ilk önce elli altı tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Çok e, gevşek ya da sıkı olmayacak şekilde zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. elli altı tane zinciri bu şekilde çektim. Şimdi yedinci zincirden itibaren elli tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. Sayıyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane saydım. yedinci zincirden itibaren örmeye başlıyoruz. Her bir zincire birer tane sık iğne yapıyoruz. Artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. Zincir boyunca arkadaşlar elli tane sık iğne öreceğiz. Birinci sırada elli tane sık iğnemizi ördük. Şimdi ikinci sırayla devam edeceğiz. Şöyle ilk başta bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. yedi tane sık iğne öreceğim sırasıyla. Şu ipi de alttan yürütelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğne ördüm. Daha sonrasında altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı zincir çektikten sonra on iki tane sık iğne atlayacağım. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane saydım. on üçüncüye batıyorum arkadaşlar. Burada da on iki tane sık iğne yapacağım. Sırasıyla bir tane yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane sık iğne yaptım. Şimdi gene altı tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. on iki tane sık iğne sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane saydım. on üçüncüye batıyorum. Burada da gene yedi tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. Bir tane yaptım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İkinci sırayı da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Şu şekilde on iki tane burada sık iğnemiz var. yedi, yedi, on dört de burada. yirmi altı tane sık iğnemiz oldu toplamda. Üçüncü sırayla devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Sıra başında bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. yedi tane sık iğne öreceğim burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğne ördükten sonra burada altı tane zincir çekmiştik. Bu zincir boşluğuna altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Buradaki on iki tane sık iğnenin üzerine de gene on iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane sık iğneden sonra gene burada altı tane zincir vardı. Bu zincir boşluğuna da altı tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş ve altı. Burada da bildiğiniz gibi yedi tane sık iğne vardı. Her bir sık iğneye birer tane sık iğne yaparak üçüncü sıramızı tamamlamış olacağız. üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, üçüncü sıranın sonuna geldik. Üçüncü sıranın sonunda toplam otuz sekiz tane sık iğnemiz oldu. Üçüncü sırayı tamamladık. Şimdi dördüncü sırayla devam edeceğiz. dört, beş ve altıncı sıralar arkadaşlar. Toplam üç sıra herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan otuz sekiz tane sık iğnemizi öreceğiz. Her sıra başına geldiğimizde birer tane zincir çekip dönüyoruz ve üç sıra bu şekilde örüyoruz.
Dediğim şekilde üç sıra daha ördüm. Toplamda altı sıra örmüş olduk. Şimdi yedinci sırayı öreceğim. yedinci sıranın başlangıcında altı tane zincir çekeceğim arkadaşlar. İlik yeri yapmak için bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane zincir çekiyorum. İkinci ilik yerini bu şekilde yapmış olduk. Ve gene otuz sekiz tane sık iğnemi örüyorum yedinci sırada. yedinci sırayı tamamladım. Şimdi sekizinci sırayla devam edeceğiz. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. sekizinci sırada da gene bir sıra otuz sekiz tane sık iğnemi örüyorum. Sıramızı da tamamladık, sekizinci sıramızı. Şimdi dokuzuncu sırayla devam edeceğiz. dokuzuncu sırada arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu artırma yerlerini yapacağız. Trabzanları yapacağız. Şöyle göstereyim. Önce iki tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Her bir trabzanın tepesine, pardon, her bir sık iğnenin tepesine üç tane ikili trabzan yapıyorum sıra sonuna kadar. Sıra sonuna geldiğimizde toplamda yüz on dört tane trabzanımız olmuş olacak. Her bir trabzana üç tane trabzan yapıyorum. dokuzuncu sırayı da bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. dokuzuncu sıranın sonuna geldik arkadaşlar. Burada bir ilmek kaydırma işlemi yapacağız. Şu kısımda şöyle yapıyorum bunu. İki tane zincir çekiyorum. Şu en son trabzan yaptığım noktaya ilmek kaydırmayla şöyle tutturuyorum. Daha sonrasında elbisemi şu şekilde tutuyorum. Sıra boyunca her bir sık iğnenin içine birer tane ilmek kaydırma yapıyorum. Şöyle bakın, şurada üçlü trabzan yaptığımız her noktaya birer tane ilmek kaydırma yaparak başlangıç noktasına varıyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok fazla aşırı sıkı da yapmıyorum. Gevşek de yapmıyorum. Normal bir şekilde ilmek kaydırmalarımızı yapıyoruz. Evet, başlangıç noktasına geldim arkadaşlar. En son ilmek kaydırmayı yaptıktan sonra burada iki tane zincir çekeceğim. Ve ilmek kaydırmayla gene ilk sık iğne, e, trabzanın tepesine geçiyorum şöyle. Buradan örmeye devam edeceğim. İki tane zincir çekiyorum. Ve ilmek kaydırma yaptığım yerden itibaren burada yüz on dört tane trabzanımız olmuştu. Her bir trabzanın tepesine birer tane trabzan yaparak, e, bu kaçıncı sıramızda arkadaşlar? onuncu sıramızı örüyoruz. Evet, onuncu notlarıma baktım. Sıra sayılarını bazen karıştırıyorum. E, ayrıca şunu söyleyeyim. Buradaki ilmek kaydırmayı sıra olarak saymıyoruz.
Şimdi on birinci sırayı öreceğiz. onuncu sırayı da tamamladık. iki tane zincir çekiyorum ve dönüyorum arkadaşlar. Gene burada herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan yüz on dört tane ikili trabzanımı sıra sonuna kadar örüyorum. on birinci sıranın da sonuna geldik. Şöyle üç sıra trabzan örmüş olduk arkadaşlar. Gene iki tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bu sırada da gene on ikinci sırada da yüz on dört tane ikili trabzan öreceğim. Sıra sonuna geldiğimizde karşı tarafla birleştireceğim. Onu da göstereceğim. Sıra sonuna geldiğimizde on ikinci sıranın sonuna geldik. Şimdi burada birleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle tutuyoruz. Şöyle birleştirerek öreceğiz bundan sonra. Her sıra başına geldiğinde ilmek kaydırmayla aynı bu şekilde birleştiriyoruz. Sonrasında iki tane zincir çekip örmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde dört sıra daha öreceğiz. Şöyle on üç, on dört, on beş ve on altıncı sıraya kadar herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan bu şekilde dört sıra daha örüyoruz. Trabzanlarımızı yüz on dört tane trabzan vardı her sırada. Sıra sonuna geldiğimde dediğim gibi ilmek kaydırmayla ilk trabzanın tepesine birleştireceğiz. İki tane zincir çekip örmeye devam edeceğiz. on altıncı sıraya kadar bu şekilde ördük. Şimdi on yedinci sırayı öreceğiz arkadaşlar. on yedinci sıra, sırada flo yapacağız. İki tane zincir çekiyorum ve bütün sırayı şu ön lobdan öreceğim. yüz on dört tane trabzanımı ön lobdan örüyorum. on yedinci sırayı da filo olarak ördük arkadaşlar şöyle. Şimdi bir sıra daha öreceğiz. İki zincir çekiyoruz. yüz on dört tane trabzanımızı bir sıra daha örüyoruz. Evet, şimdi on dokuzuncu ve son sırayı yapacağız arkadaşlar. Bu sırada üç tane zincir çekiyoruz. Bir tane trabzan atlayıp ikinciye S L S T yapıyoruz. Ee, ilmek kaydırma yapıyoruz. üç tane zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp diğerine bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. elli yedi defa böyle yapıyoruz. Elbisemizin bu krem rengiyle olan bu son sırası. Evet. Sıra sonuna geldim. Şu şekilde ipimi kesip içeri alacağım. Daha sonra diğer renge geçeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar, bebeğimizin elbisesinin şu kahverengi kısmını öreceğiz. Şöyle şu arka taraftan başlayacağız. Daha önce hatırlarsanız burada flo örmüştük. Krem rengiyle olan yerde oradan başlayacağız. Şurada iki sıra üstten şöyle tığıma ipimi sabitledim. Şuradan başlıyorum. Burası zaten normalde başlangıç noktası. Başlangıç noktasından şuradan tek kat lobdan alıyorum. İki tane zincir çekip aynı ipimi sabitlediğim yere tekrar batıyorum. Her bir loba birer tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar aynı krem renginde olduğu gibi bu renkte de yüz on dört tane trabzanımız olacak. Şöyle. Evet, başlangıç noktasına kadar bu şekilde örüyoruz. Her bir loba birer tane trabzan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kahverengiyle olan birinci sıramızı tamamladık. Şimdi ilmek kaydırmayla ilk trabzanın tepesine birleştiriyorum. Şimdi bu sırada kahverengiyle örecek olduğumuz ikinci sırada bir tane örüp bir tane artıracağız arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. Şöyle iki tane zincir çekiyorum. Bir tane trabzan örüyorum. Hemen yanına çift batıyorum. Evet. Gene bir tane tek örüyorum. Hemen yanına çift batıyorum. Başlangıç noktasına kadar bu şekilde örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ördüğümüzde yüz yetmiş bir tane ikili trabzanımız oluyor. Bir tek, bir çift örerek ikinci sırayı tamamlayacağız. İkinci sırayı da bu şekilde tamamladım. Şimdi dört sıra daha herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan yüz yetmiş bir tane trabzanımızı öreceğiz. Yani ikinci sırayı tamamladık. üç, dört, beş ve altıncı sıraları da dahil olmak üzere dört sıra boyunca yüz yetmiş bir tane ikili trabzanımızı örüyoruz.
Altıncı sıraya kadar bu şekilde ördüm arkadaşlar. Şöyle anlaşılması açısından şöyle düzelterek göstereceğim elbisemizi. Evet. Gördüğünüz gibi sonlara doğru yaklaşmış olduk elbisemizde. Şimdi şurada yedinci sırada ne yapacağız onu göstereceğim. Sayıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı ve şimdi yedinci sırayı öreceğiz. yedinci sırada sık iğne yapacağız. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir sık iğne yapıyorum. Sonrasında bir tane azaltma yapıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bir tane azaltıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane örüp bir tane azaltıyoruz. Bunu sık iğne ile yapıyoruz. Bu şekilde örmemizin sebebi alttaki elbise kendini alt e, katı elbisenin toparlaması açısından bu şekilde çok aşırı volenli durmaması için böyle bir teknik kullanıyoruz. Bir örüyorum, bir azaltıyorum. Başlangıç noktasına kadar bu şekilde öreceğiz. yedinci sırayı da bitirdik. İlmek kaydırmayla birleştiriyorum. Şimdi son sırayı yapacağız arkadaşlar. Son sırada aynen şu krem renginin son sırası gibi örüyoruz. İlk önce üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bir tane atlıyorum. İkinciye ilmek kaydırmayla tutturuyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. Şöyle. Bu elbisemizin son sırası olacak arkadaşlar. Daha sonrasında düğmelerini diktikten sonra elbisemiz tamamlanmış olacak. Evet, şu şekilde yapıyoruz. Elbisemizi son sırasında örerek tamamlamış olduk arkadaşlar. Ee, düğmelerini de diktim. Şimdi bebeğimize giydireceğim. Şöyle. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.